Daha geriye de gidebilirsiniz ama yılbaşından itibaren baktığımızda en iyi fonlar özelinde, bizim fonlarımız özelinde, e, tematik fonlarda hangi getiriler, hangi temalar öne çıktığını diye baktığımızda sürpriz değil tabii ki. yüzde on iki buçukla teknolojinin ortalamada çıktığını görüyoruz. Tabii yüzde yirmi beş getiren çip teknolojisi fonları da var. İşte Metaverse fonları da var veya işte daha az getiren fonlar da var.
Hı hı.
Daha geriye gittiğimizde, birazcık daha aşağılara doğru gittiğimizde daha geride kalan temaların aslında birazcık daha işte emtia teması, elektrikli araçlar teması, sağlık teması, tarım teması ve sürdürülebilirlik teması olduğunu gördüm. Şimdi bu temalara baktığımızda, detay incelediğimizde, çünkü bunlar da önemli, yani biz e, bu belki de önümüzdeki dönemde bunların birazcık daha atak yapmasını bekleyebiliriz. Bunlardan en çok öne çıkan aslında sağlık ve tarım benim düşünceme göre. Sağlık e, içeren fonlar ağırlıklı sağlık e, teknolojileri ve işte sağlıkla ilgili olarak e, ilaç teknolojileri, medikal teknolojiler ve bununla ilgili yapay zekanın, yapay zekayı kullanılarak üretilen e, tekno-, e, sağlıkla alakalı e, teknolojiler de var. Dolayısıyla bunlar önümüzdeki dönemde sağlık temasını ön plana çıkarabilir. Sağlık zaten defansif bir tema. Biraz daha geride kalmasının nedeni bu. O yüzden belki portföylerde teknoloji taşıyor, taşıyorsa yatırımcılar biraz sağlığı da yer vermelerinde fayda var. İkinci konu e,
Yani sektörel riski biraz dağıtmak için.
kesinlikle, kesinlikle.
Peki, e, Onur, e, sektörel riski dağıtmak için biraz teknoloji, biraz sağlık dedik. E, yurt dışı riski dağıtmak için de biraz emtia dedik.
Biraz da emtia. Biraz da emtia, biraz da emtia. Aynen. Tarım, tarım emtiayı özellikle, sürdürülebilirliği özellikle dikkate almakta fayda var. Tarımın da nedeni birazcık şu, e, hem işte iklim değişikliğiyle alakalı olarak oradaki tahıl fiyatlarının yukarı doğru gitmesiyle etkilenebilir. Hem de hala Rusya-Ukrayna e, durumu e, söz konusu. O yüzden tahıl fiyatları, tarım emtia fiyatlarında da yukarı doğru gidiş mümkün olabilecektir. Onu da belki e, bu teknolojinin yanında e, kenarda tutmakta fayda var. Ama özellikle sağlığa vurgu yapmak ben e, nacizane istedim.